David Goggins'ten hayatını değiştirecek dört güçlü tavsiye. Bir sıradan olma, sürüden ayrıl. Çoğu insan topluluğa uyum sağlamakla meşguldür. Ama sen kendi yolunu çiz. Kalabalığın tersine yürü, bir kurt gibi düşün ve yaşa. İki zorluklarla yüzleşmeyi öğren. Zor zamanlar güçlü karakterler doğurur. Kolay hayatlar insanı zayıflatır. Unutma, güçlü olmak istiyorsan acıya da hazır olmalısın. Üç net bir hedefin olsun. Bir rotası olmayan gemi hiçbir rüzgardan fayda göremez. Hedefini belirle ve tüm enerjini oraya yönlendir. Hedefsiz yaşamak boşa kürek çekmektir. Dört kendini zorla, sınırlarını aş. Bir konfor alanından çıkmadan zihinsel gücünü keşfedemezsin. Kendine meydan oku, sınırlarını zorla ve potansiyelinin ne kadar büyük olduğunu gör. Bu tarz içerikler için hesabımı takip etmeyi unutma. Gücünü fark etmeye hazır mısın? Aramıza hoş geldin.